Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Zor ve Ötesi Dil Bilgisi kampında geldik belki de en uç seviye videolardan bir tanesine ya. Sözcükte yapı zaten zor. Sözcükte yapı zaten zor. Neden bu seri içerisinde bir de sözcükte yapıyı alırsınız da daha da zor hale getirirsiniz? Şov yapmanız için hocam. Şov, şov, şov. Soru kaçmaması için hocam. Full çekmeniz için. E o zaman haydi gelsin. Evet, sözcükte yapı her şeyle ekranda arkadaşlar. Eksiksiz, net, her şey burada. Şimdi sözcükte yapı dendiği zaman öncelikle sağlam bir ek kök bilgisi bilmemiz gerektiğini unutmayın. Burada bir anlaşalım. Yani sözcükte yapı demek kök demek abi, kök. Köke doğru indiğin zaman eki de bulursun, eke gelen eki de anlarsın, ekin görevini de bilirsin, adını da bilirsin, sanını da bilirsin. Lütfen. Neyse. Kök dendiği zaman isim ve fiili hatırlamanız yeterli. Ama olur da detay sağlam bir soru gelirse ortak, sesteş ve yansıma kökleri bilmenizde fayda var. Makmek almıyorsa isim zaten defter masasına. Makmek alıyorsa fiil kökü abi. Koş gel git gör neyse. Ortak kök. Diğer adıyla kökteş kök. Anlamı değişmeyen hem isim hem fiil olabilen kökler. Mesela başım ağrıyor dersem ağrımaktan fiil. Ama başımda bir ağrı var dersem oradaki ağrı isimdir. Ha, ikisinde de aynı anlamda ağrıdır. Fiil de olsa isim de olsa ağrı ağrıdır. Sana güvenmiştim dediğim zaman güvenmek fiilini kullanıyorum. Benim için güven önemli derken güven ismini kullanıyorum. Ama ikisi de aynı güven, bildiğimiz anlamda güven. Yani anlam değişmiyor arkadaşlar. Aman dikkat. İkisinde de ne yapıyor? Anlam sabit kalıyor. İsim ya da fiil olabiliyor ortak kökte. Sesteşte ise aman dikkat, anlam değişiyor. Yüz. İnsan yüzü mü, yüzmek mi, bir şey yüzmek mi? Evet, isim ya da fiil olabiliyor ama anlam farklılaşıyor. Sesteşte anlamlar farklıdır. Ortak kökte anlamlar aynıdır. Yansıma kökse havdır, miyavdır, pattır, küttür, çattır canım işte. Duyulan seslerdir. İçiniz çok rahat olsun arkadaşlar. E o zaman hadi gövdeye gidelim. İsim ya da fiil gövdesi olmak üzere iki başlığı hatırlayacağız da. Gövde neydi hocam? Gövdeyi çok iyi biliyorsunuz. Kök artı yapım ekidir. Gövde budur. Bir kök olacak ev, bir yapım eki olacak cil, evcil. Al sana gövde. Evcillik. Ha, gövdeden türedi bu sefer. Evet, bir yapım eki varsa gövde, birden fazla yapım eki varsa gövdeden türemiş sözcük. Ya korkmaktan korku, yapım eki gelmiş isim olmuş. İsim gövdesi. Bezmekten bezdirmek. Ha, yapım eki gelmiş dırdır. Fiilden fiil. Ha, fiil yapmış. Fiil gövdesi. Aldığı yapım ekiyle fiil olmuşsa fiil gövdesi, isim olmuşsa isim gövdesi. Bu kadar. Ya Allah aşkına şu içtiği bilmiyorsak büyük sıkıntı var demektir. İçti keki saymalısınız. İyelik eki, çokluk eki, tamlama, ilgi isimden eki, kek, kip, ek eylem, kişi.
İçli kısmı isme gelen çekim ekleridir. Bu çekim ekleri sadece isme gelir. Kek kısmı ise fiile gelen çekim ekleridir. Fiile gelir. Burada sadece ek eylem hem isme hem fiile gelme özelliğine sahip. Unutmayın arkadaşlar bunları. İyelik ekini biliyorsunuz. Benim, senin, onun, bizim, senin, onların geldiği müddetçe bir kelimenin başına orada iyelik eki vardır. Birazdan sorularda detaya gireceğiz. Çokluk eki larlerdir ama kattığı anlamlar önemlidir. Yani abartma olabilir, saygı olur, ironi olur, birçok anlam katabilir. Tamlama eklerine baktığınız zaman tamlayan, tamlanan olmak üzere iki başlık dikkat çekiyor. E, ilgi ekine baktığınız zaman tamlayan ekinin ilgi eki olduğunu biliyorsunuz. Çok önemlidir. İsmin hal eklerinde ise e hali, d hali, den hali ve i hali. E tabii ki yalın hali de var. Bunlar da önemli. Kip eklerine baktığınız zaman haber kipi olabilir, dilek kipi olabilir değil mi? Ek eyleme baktığınız zaman idi, imiş ise tır tir, iken zaman zaman. Kişi ekine baktığın zaman ben, sen, o, biz, onlar gelmeli. Yaptım, ettim, gittim. Aman dikkat. Yapım eklerine baktığımız zaman isimden isim, isimden fiil, fiilden fiil ve fiilden isim olmak üzere dört farklı görevi olduğunu biliyoruz yapım eklerinin. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Yapım eklerinin dört farklı görevi var. Lütfen cepte kalsın. Çok önemli. Anlam ya da tür değiştiren eklerdi yapım ekleri. Yapısına göre sözcükler dediğimiz zamansa bakın burada iki tane R kullanmışım. Bir gaza gelmişim. Sözcükler olmuş o. Basit, türemiş ya da birleşik sözcük diyoruz. Birinci adım sözcüğün birleşik olup olmadığına bakmaktır. Unutmayın. Yani burada sürekli kolonya sıktığımı da bir göstereyim. Kolonya bitmek üzere. Arada böyle yöneliyorsam kolonya hocam. Yani bir sözcük birleşiktir. İki tane kelime vardır ama siz kökten başlarsınız. Yapım ekini görünce türemiş diyebilirsiniz. Birleşikliği göremeyebilirsiniz. O yüzden büyük sıkıntı yaratabilir. Önce birleşik mi değil mi ona bakalım. Sonra türemiş mi basit mi bakarız hocam. Sözcükte yapı her şeyle budur. Bakın dört dakika beş dakika oldu. Sözcükte yapıyı genel hatlarıyla bir hatırlatmış olduk sizlere. Ama öyle dört beş dakikada anlatılmaz biliyorsunuz yapım. Bir sözcükte yapı. Yapım eki de öyle. Sözcükte yapı saatler süren bir konudur. Ama daha da önemlisi konu bittikten sonra uygulama yapmanız da gerekir. Kanaldaki uygulamaları da izlemeyi unutmayın, olur mu? E o zaman haydi Zor ve Ötesi Dil Bilgisi kampında sözcükte yapının çok sağlam bir özetini yaptık. Sıra geldi zor sorularına. Bakalım nasıl sorular bizi bekliyor. Hadi gelsin ilk sorumuz. Ya da yok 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 gelmesin. Gelmesin, orada bitsin ya. Bak ne güzel özetledik, orada bitsin Allah aşkına. Bu ne? Söylenemez diyor. Ne olursa olsun sınavda yer yarılsa dahi, bakın sınavdasın, yer yarıldı. Edirne ile başlamak zorundasınız. Bunu unutmayın. E hocam siz niye şimdi Adana'dan başlıyorsunuz? Ben zaten hepsini açıklayacağım. Nereden başladığım bir önemi yok. Hepsini açıklamak zorundayım. Şimdi ne diyor? Birinci cümlede isimden fiil yapan yapım eki vardır. E tamam, isimden fiil bakalım. Yaptığı şeylerden biraz yüzü kızarsa da aslında içindeki duygular bunlar değildi. Ya duymaktan duygu desem fiilden gidiyor. Yapmaktan yaptığı desem o da fiilden geliyor. Geriye bir şey kalmıyor gibi. İşte zor sorunun formatı. Bulamıyoruz, bulamıyoruz ama bir yerde saklanıyor. Nerede hocam? Hadi gel oraya gidelim. Kızarsa ifadesine lütfen dikkat. Kelimenin kökü kız olamaz. Kızarmak olamaz. Kızarsa ifadesi kızıl kökünden. Neden kızarmak olamaz hocam? Çünkü ar er eki var renklere gelen. Ya mordan morarmak, aktan ağarmak, bozdan bozarmak.
Yeşilden yeşermek. Bu da kızıl köküdür. Kızıl kelime köküdür. İsimdir. Kızıldan ar er olmuş, kızarmak olmuş, isimden fiil olmuş. İsimden fiil yapan yapım eki buradaki ar er'dir. Yani Adana'yı bulan şov yapar, şov şov. Bulamayıp da anlayan, şu an anlayan daha da güzel şov yapar. Çünkü bayağı yol almış demektir. Ben size onu söyleyeyim. Adana'yı bulduk hocam. Çok iyiydi. Çok zordu. Görüp görebileceğimiz en sağlam görüntüydü. İkinci cümlede birleşik sözcük kullanılmıştır diyor. Sonuçta bu olayların gerçekleşmesi için belli bir süre gerekiyordu. <laughs> Ya birleşik sözcük deyince Allah aşkına kahvaltı, pazartesi, sütlü aştan sütlaç rezilliğini bir köşeye bırak. Sütlaçtan sütlaç ne Allah aşkına? Saç baş yoldurur ya. Vallahi saç baş yoldurur ya. Sütlaçtan sütlaç nedir abi? Öldü. Öldü o gitti. Sonuç. Son artı uç. E yok artık hocam. Tabii ki öyle. Son uç. En son uca geldik. Sonuçtayız. En son uç. Son ve uç. Araştırıldı bakıldı abi. Net. Adana'da, Bursa'da en az on dakikalık seçenekler. Ben size söyleyeyim. Dehşet. Peki hocam saçı başı dağıtmışken devam. Üçüncü cümlede birleşik sözcük ve basit sözcük kullanılmıştır. Yorum yapılacak bir şey olamazdı. Tamam, birleşik sözcükte sonuç çok uçtu ama en son uçtu tamam da daha ötesi işte daha ötesi ebilmek eyleminin yani yeterlik fiilinin olumsuzudur. Dikkat! Olamazdı ifadesi yeryüzünün en iyi birleşik sözcüğüdür. Olamaz, yapamaz, saramaz, sakamaz. Ya ne aklına gelir? Sakamaz neyse bu arada. Saramaz, bakamaz, göremez, çizemez, soramaz. Bunların hepsi birleşiktir. Bakın gelmez, gitmez, sormaz, bakmaz değil. Gelemez, gidemez, soramaz, bakamaz, göremez. Bu. Rap. Rap. Olamazdı ifadesi olabilirdi ifadesinin olumsuzudur. Olabilmekten dolayı yani ebilmekten dolayı da birleşik sözcük kabul edilir. Peki hocam birleşik sözcük tamam da e basit sözcük nerede? Bir şey, e bir şey bunlar basit zaten. Yapım eki almamış bu kadar. Devam. Dördüncü cümlede birden fazla yapım eki alan sözcük yoktur. Onun hayatının en önemli dönüm noktasıydı diyor. Önemli. Ön kökünden oba benim için o daha önemli. O daha önce yani. Önde duran değil mi? Ön. Önem. Dikkat. Önemli. Oraya ne yazdım belli değil ama olsun. M yazıyor orada. Önemli. Tamam hocam. İki tane yapım eki var. Birden fazla yapım eki alan sözcük yoktur demiş. Yanlış, bu söylenemez. Beşinci cümlede fiilden isim yapan ek vardır diyor. Tepmekten tepki abi. Tepmekten tepki. Tepki gösteriyorum. Tepiyorum bazı duyguları. Tepiyorum, dışarı çıkarıyorum. Tepmekten tepki. Vermeden beklemesi. Beklemekten bekleme zorlanırsa her tarafta var. Düşten düşünmek. Gerçi o düşten düşünmek. İsimden fiil canım. Beklemek de fiilden isim. Eyvallah. Her yerde var aslında. Doğal olarak Denizli, daha doğrusu Edirne'de var. Denizli yok. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. Bence güzeldi. Çok şey kattığını düşünüyorum sizlere. En azından en azından bu soruların sıkıcılığını atmaya çalışıyoruz. Buradaki en büyük çabamız o. E, lanet bir soru mesela bu. Seçeneklere tek tek bakacaksın, bulacaksın. Bir de bulunamaz seçenekler bunlar. Görüp görebileceğiniz en zor sözcük yapı sorusudur. Bakalım ikinci soru nasıl bir seviyede gelecek. Hadi gelsin görelim hocam. Evet, ikinci sorumuz geldi. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde yüklem yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından derken basit, birleşik, türemiş abi, ona bakacağız. E tamam, bunda bir şey yok. Bakalım. Yüklem bir numara giderdi. iki numara istemese de çıkardı yukarıya çekimleri yapabilmek için. Çıkardı. üç numara gelirdi. dört numara koşardı. beş numara bakardı. Şimdi yüklem bulursan direkt olarak bu hataya düşebilirsin. E yüklemi soruyor hocam, ne bulacağız? E cümleye bakmalısın. Elbet bir gün o da diğerleri gibi hayallerinin peşinden giderdi. Gitmekten gider. Yani geniş zaman eki basit. İstemese de çıkardı. Çıkmaktan çıkar. Yani hocam geniş zaman eki basit. Ne diyor? Yazdığı listeye bakıldığında bu da alacakları için önemli bir gelirdi. Ha, önemli bir gelir. Gelir gider. Ha, gelmekten gelir. Ha. Gelmek fiiline ır ir gelmiş, gelirmek değil. Bu isim olmuş. Fiilden isim. Ha, bu türemiş. Hoppa, doğru cevap tabii ki üç olacak. Bu mesafeyi çok daha kısa bir sürede koşardı. Koşardı, yapardı. Ar er geniş zaman basit. beş numara bakardı diyor. Sözlerine bakmaktan bakar. Ne ara bir ara işte. Ne zaman bir zaman. Bir ara canım. Geniş zaman eki var, basit. Evet, doğal olarak hepsi basit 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 basit. üç numara bir türemiş eylemdir. Cepte lütfen kalsın arkadaşlar. Daha doğrusu türemiş yüklemdir. Lütfen cepte kalsın arkadaşlar. Artık eylem değil çünkü o. Gelmek eylemdi. Gelmekten gelir oldu. Yani fiilden isim oldu. Yüklemi soruyor zaten. Yüklem türemiştir. Diğerleri basittir. Abi çok iyi ya. Yani altını çizse daha tehlike. Direkt altını çizse tak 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 altı çiziliye baktırır sana. Onu söyleyeyim. Cümleyi hiç okutmaz. Burada belki cümleyi biraz okuruz. Mesela Bursa için iki numara için okuruz. Hani yüklemler de falan deriz. Okuruz biraz. Ama diğerleri için okumak mümkün değil. Ve gerçekten R R eki tehlikedir. Şu R R ekini lütfen unutmayın, olur mu? Gelme ihtimali yüzde yüzdür. Devam. Geldi sorumuz hocam. Hoş geldi ama hoş mu geldi? Bakacağız. Bu parçadaki altı çizili ifadelerden hangisinde üçüncü çoğul şahıs iyelik eki kullanılmıştır? Birinci tekil. Aklım, aklın, ikinci tekil, aklı, üçüncü tekil. Aklımız, aklım, akılları. Ha, larıleri hocam. Larıleri, larıları. Evet. Ları deri ekini arayacağız. E, hepsinde var. Hadi bir okuyalım o zaman cümleleri. Görüşmelerin son bulması için yeni gelen kişinin yaptıkları kaydedildi. Bakın arkadaşlar. Larılerinin, ben de elimle tableti gösteriyorum bu arada. Larılerinin diye orada ekrana yansımayacağını düşünmeyerek. Evet. Larılerinin, ha şimdi daha iyi oldu. Larılerinin tamamının, bakın tamamı, larıleri tamamen üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olması için mutlaka öncesindeki ifadede bir larler olmalı. Çocukların düşünceleri, ha bu olur işte.
Ama kişinin yaptıkları olmaz. Gelen kişi tek bir kişi, yaptıkları larler çokluk, ı, i, iyelik. Bize ları leri lazım. Mesela yoksa birinin bazı şeyleri değiştirmek için söylediği sözleri, birinin sözleri olmaz. Biri yine tek. Herhangi biri bu. Larler olmalı. Bunu da göze almaları beklenemezdi oradakilerin. Ha? Oradakilerin göze almaları. Öncesinde larler var mı? Var. Yani öncesinde derken burada bir tamlama var zaten. Oradakilerin almaları. Yer değişikliği olsa da onun öncesinde kabul ediliyor. Çünkü tamlama bu nihayetinde. Oradakilerin almaları. E tamam, larlerin larıları. Doğal olarak ne yaptık hocam? Bir numara buydu. İki numara şuydu. Bu da üç numara olsun. E doğal olarak doğru cevap kesinlikle Ceyhan olsun. Peki dörde bakalım. İnsanın anlattıkları, insanın tekil, dikkat ne diyor? Çabalasanız da onun düşünceleri, onun tekil, bunların hepsinde larler çokluktur, ı, i, iyeliktir. Ama bize ne diyor? Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki. Yani larılerinin tamamının iyelik eki olmasını istiyor. Doğal olarak burada bütün mesele öncesinde larler var mı? Yok mu arkadaşlar? Sınav sorusu olarak geldi, çok yakın dönemde hatırlayacaksınız. Neden bir daha sorulmasın? Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki tekrar sorulacak. Sorulmalı, mecbur gelecek. Ya tek başına ya seçenek olarak ya da başka türlü. Bir paragrafta vesairede geçecek. Bir şekilde numaralı cümle olarak. Çünkü hep bunu karıştırıyoruz. Ya buradaki m'yi niye karıştırasın Allah aşkına? Aklım, fikrim, düşüncem abi. Bitti, iyeliktir. Ya da yaptım, geldim, gittim, fiildir, şahıstır. Ama ları lerini karıştırma ihtimali çok yüksek. Taktik ölümsüzdür arkadaşlar. Net bir taktiktir. Net bir taktik. Orijinal bir taktiktir. Larler artı ları leri varsa şu ları leriye biz üçüncü çoğul şahıs iyelik eki diyoruz. Öncesinde mutlaka ama mutlaka çokluk eki olmalı, larler olmalı. Hadi devam edelim. Evet, bir sağlam soru daha. Zor ve ötesinin ötesi sorulardan bir tanesi daha. Bu parçada altı ifadeden hangisi belirtme durumu eki almamıştır? Belirtme durumu eki I, I, U, Ü'dür. Görülmesi en zor ismin hal ekidir. E'yi görürsün. Eve. Dade'yi görürsün. Evde. Dandeni görürsün. Evden. Bu. Ama evi bir türlü görülmez. I, I, U, Ü her tarafta var. Başlıyoruz. Anlatılanı, anlatılanı üstüne alabilecek erdemi kazanmış bir dinleyici. Üstüne alabilecek erdemi belirtiyor, gösteriyor, işaret ediyor. Onun erdemi diyemiyorsunuz. Bir kelimenin başına onun gelmiyor ise belirtme durumu eki vardır. Geliyor ise o iyelik ekidir. Onun erdemi olmaz, bu gitti. Bu noktada sözü doğru yerlere iletebilmek, onun sözü doğru yer, hayır. Onun gelseydi eğer onun sözü değil, onun sözünü doğru yerlere iletmek olabilirdi bu cümleye göre. Sözü, söz, sözü. Bakın gösterme. Onun sözü olmaz. Yani tek başına olur da cümle önemli. Yoksa onun erdemi, onun alanı, onun sizi, onu hepsi ne oluyor ki? Böyle şey olmaz. Cümleye bakmalısınız. Bu noktada onun sözü doğru yerlere iletebilmek, hayır. Onun sözünü olmalı. Onun yine gelmiyor kısacası. İki numarada gitti. Hayatın hemen her alanında şimdi durdu. Hayatın alanı, yani onun alanı diyebiliyorum. Hocam ben diyemiyorum ya. Sen diyorsun da güzel de ben diyemiyorum ya.
Ben bir türlü diyemedim ya. Size de bunu söyleyemedim hocam. Diyorsanız şunu yapmalısınız. Hayatın alanı, bakın ın in tamlayan eki mi? Evet. Alanı tamlanan mı? Evet hocam. E bütün tamlanan ekleri iyelik eki mi hocam? Evet. Ha. Ben o zaman burada onu geldiğine göre bunu alamam. Tamlanan ekleri iyelik eki ise bu belirtme hal eki değil, belirtme durum eki değil. Ha tamam, cevap üç numara canım o zaman. Onun geliyor ise iyeliktir, gelmiyor ise belirtmedir. Devam, dört numaradayız. Kimi zaman dinlersiniz ama zihninizin sizi getireceği, bakın zihninizin getireceği o ayrı, onda işimiz yok. Getireceğinin altı çizilmemiş. Sizi, onun sizi getireceği, hayır sizi gösteriyor, işaret ediyor. dört numara da belirtme hal eki. Bunu, onun bunu doğru tespit etmek başı, hayır bunu işaret ediyor. Yine çok iyi bir belirtme durum ekidir. Bence burada favori sözcük bunu ifadesidir. Bunu sözcüğündeki belirtme hal ekini gören öğrenci lütfen bugün kendisine bakın bir demlik, bir bardak, iki bardak, bir fincan, iki fincan değil, bir kupa, iki kupa değil. Bir demlik çayını demliyor, camın önüne geçiyor. Nereye baktığının önemi yok, cam olsun. Cam olsun yeterli. Çayını yudumlaya yudumlaya o bir demliği bitiriyor hocam. Hak etti. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde iyelik eki, tamam hocam, bir tamlama grubu içerisinde değildir? Tamlayan, tamlanan, tamlanan değildir. Tamam. Tamlanan değil, güzel anladık, tamam. Deyim çalışması sırasında kimi toplumsal olayların karşılığının olmadığını görünce şaşırdı. O bir sürü var burada. Deyim çalışması, yani deyimin çalışması sığsı var, çalışmasının sırası sığsı var. Olayların karşılığı var, karşılığının olmadığı her tarafta tamlama öbeği içerisinde iyelik eki var. Bir numara bunun en güzel örneği olmuş net. İki numara sözlerin bir anlamı olmalı düşüncesiyle duyduğu her şeyi yazıyordu. Sözlerin anlamı yine bir tamlama içerisinde iyelik ekimiz mevcut. Aklı son söylenenlerden sonra bir hayli karıştı diyor. Onun aklı. Ha burada tamlanan var. Daha doğrusu iyelik eki var ama kafamızdakine göre tamlanan. Yani aklı ifadesi bir tamlama değil. Tek başına tamlama mı olur? Ama onun aklı deyince tamlanan. Ha tamam. Onun aklı. Ha bu iyelik eki tamam. Ama onun yazıyor mu orada? Yazmıyor. Ha demek ki tamlama yok. Ha demek ki tamlama grubu içerisinde değil ama bir iyelik eki. Doğru cevap. Dört numaraya gidelim. Eğitim aldığı yeri görünce onun dayanabileceği bir şey olmadığını anladım. Of. Of, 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 of. Onun dayanabileceği bir şey. Onun dayanabileceği. Burada I var, çok zor, sağlam. Sınav korkusu aslında verimli çalışmayla aşılabilecek bir durumdur. Sınav korkusu, sınavın korkusu, sığısı inanılmaz. Bakın burada tamlayan, tamlananın nedenidir.
Tamlayan tamlananın nedenidir. Tamlayan nedir hocam? Sınav. Tamlanan ne? Korkusu. Korkunun nedeni ne? Sınav. Tamlayan tamlananın nedeni. Böyle alakası bir şey geldi aklıma ama niye söyledim bilmiyorum. Olsun, cepte kalsın. <laughs> Bakarsın sınavda öyle saçma sapan bir ifade kafaları bulandırmasın hocam. Neyse, döndük dersimize hocam. Güzel bir soruydu bence bu. Burada soru kökü bence zordu, onu söyleyeyim. Seçenekler fena değildi. Görmek biraz daha rahattı diğer sorulara nazaran. Ama en azından tamlama grubu içerisinde nasıl yer alır falan onu en azından elemiş olduk. Çok iyiydi. Bize bunu katmış oldu. Hadi devam edelim. Ne diyor? Bu parçadaki numaralı cümlelerin hangisinde birleşik sözcük yoktur? Sezon sonunda geleceği öğrenilen futbolcunun takımın birçok sorununu çözeceği kesin. Saygı duyuyoruz. Birçok kelimesi var, saklanıyor bir yerlerde ama görmek rahattı şimdi. İki numara. Hem de bazı mevkilerde oynayamama gibi bir durumu da yoktu. Oynayamama gibi bir durum. Haydi hocam hiç öyle numara yapma. Oynayamama, oynayabilme. Tamamdır hocam. E-bilmenin olumsuzu birleşik sözcükte hatırladık. Yeter ki istenilen seviyeye gelsin ve takımın dinamiğine uyum sağlasın. Hocam burada nerede Allah aşkına birleşik sözcük? Ya ben birleşik sözcük diyorum. Hatta bak ekranı da küçültüyorum ha. Birleşik sözcük diyorum. Yani hocam ya illa bu isim olacak diye bir şey yok ki. Ben burada pazartesini aramıyorum ki artık. Veya birçok olacak, hiçbiri olacak. İlla isim olsun demiyor. Birleşik sözcük diyor. Ne diyor hocam? Uyum sağlamak. üç numarada uyum sağlasın. Ha hocam sağlasın yüklem ne? Uyum mu dersin? Hayır, uyum sağlamak kalıp bir ifadedir. Bir birleşik sözcüktür. Çok iyiydi bu. Birleşik fiil canım işte. Ligin gidişatına bakılırsa takımların zorlanacağı belli. Zorlanacağı bir şey yok gibi görünüyor. Oldu bittiye getirecek bir durumda yok. beş numarada oldu bitti. Evet hocam bitişik yazılıyor. dört numara bizim doğru cevabımız olacak. Çok iyiydi. Birleşik sözcükle çığır açtık hocam. Hadi devam edelim. Sağlam bir soru daha. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun olmayan bir ek eylem kullanımı vardır? Çok güzel bir yeni nesil soru. Yeni nesil sorularda artık bir açıklama veriliyor yukarıda. Seni bir hazırlıyor önce. Sonra çat diye onunla ilgili bir şey soruyor. Bazen istisnasını soruyor. Burada da benzer bir şey var. Ek eylem isme gelip yüklem yaparken evet. Fiile geldiğinde birleşik zaman yapar. Ha, buna uymayan bir şey arayacağız. Fiile gelecek birleşik zaman yapmayacak. Bakalım. Kitapların okunur okunmaz birey üzerinde bir etkisinin olması gerektiği üzerinde durulmuştu. Of, nasıl bir cümledir? Durulmuştu, durulmuş idi. E fiile gelmiş birleşik zaman yapmış, tamam. Yani geçmiş zamanın hikayesi, tamam. Serzenişini dile getirirken küçük bir vazoydu masanın üzerinde bekleyen. Ha, vazoydu, vazo idi. İsme gelmiş yüklem yapmış, tamam. Kabul görmesi beklenen davranışlarını bunlar, davranışların, davranış evet. Davranışların bunlar olacağı açıktı, açık idi. E tamam, isme gelmiş yüklem, tamam. Ders artık bitmiştir dedikten sonra, dedikten hemen sonra oradan ayrıldı, ayrıl idi. Ha, orada yok. Ama bitmiştir var. Ha, tırtır. Bitmek, bitmiş, fiile gelmiş. Birleşik zaman yapmamış. İşte bu. Fiile geliyor, birleşik zaman yapmıyor. Tırtır ekinden bahsediyoruz. Başka da hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Çok iyi bir istisnai görüntüdür. Yani bunu bilen adam gitsin ya. Allah aşkına gitsin girsin bugün sınava ya.
Bugün girsin, Rüştü Hoca gönderdi beni desin. Adımı versin, sınava girsin. Bu ne ya? Suskunluğunun sebebiydi. Sebebi idi. Tüm bu yaşananların onda oluşturduğu etki. Süper. Sebebiydi derken sebebi idi. Eyvallah hocam, tamamdır. İsme gelmiş, yüklem yapmış. Saygı duyuyoruz. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Son sorumuzdu bu. Zor ve ötesi dil bilgisi kampında sözcükte yapı sona erdi. Çok iyi sorular arkadaşlar. Hepsini gün içerisinde yazıyorum. Daha önce söylemiştim. Zor sorular oluşturmaya, zor sorular yazmaya çabalıyorum, çalışıyorum. İçiniz çok rahat olsun. Çünkü ne kadar zorlarsak artık o kadar yol alacaksınız. kırk dokuz gün kampı bitti. Sıfırdan dil bilgisi yapıldı, bitti. Sıfırdan paragraf, paragrafik derken hem paragrafta hem dil bilgisinde zirvedeyiz arkadaşlar. Zirvede. E artık o zirvede uzun süre kalmamız lazım değil mi? Aşağıya hiç bakmak yok, hiç bakmak yok. Kulakları tamamen tıkamak var hocam. O zirvede uzun süre inşallah kalmak var. Doğal olarak onun için bu kamplar devam edecek inşallah. Zor ve ötesi kampı bitsin. Sonra zaten çılgın bir kamp geliyor. Yani eşsiz, böyle bir şey yok. Hem de çok çok büyük bir sürprizle geliyor. Sürprizlerle geliyor hatta. Bakalım hep beraber inşallah duyacağız. Tüm Türkiye inşallah duyacak. Sınava hazırlanan tüm öğrenciler duyacak. Küçük bir sürpriz var. Peki Zor ve Ötesi kampında üçüncü günün üçüncü videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı hiç unutmayın hocam. Asıl mesele o. Hadi görüşürüz.